Herkese merhaba arkadaşlar. Tarihlerimiz bir Ekim iki bin yirmi beş günlerden çarşamba. Videomuzun da konu başlığında olduğu gibi Amerika'da hükümet resmen kapandı. Hemen gelin detaylara bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, A B D'de hükümetin kapanması resmen başladı. Salı gecesi Senato'da yapılan oylamada e, yasanın, yasa tasarısının geçmesi için gereken altmış oya ulaşılamayınca oylama elli beşe kırk beş oranında kaldı ve bu da Trump'ın ilk döneminde beş hafta süren fon açığının yaşandığı iki bin on sekizden bu yana ilk hükümet kapanışı anlamına geliyor. E, bu e, her gün yaklaşık yedi yüz elli bin federal e, çalışanın e, ücretsiz izne çıkarılması gere-, çıkarılması anlamına geliyor. E, önemli de ekonomik raporların yayınlanmayacağı anlamına geliyor. Bakın, e, kapanma genellikle yaklaşık bir hafta sürer. E, piyasalar sıklıkla toparlanır. Bunu zaten daha önceki videolarımda söylemiştim. S and P beş yüzün, e, kapanmasından sonraki kırk gün içerisinde, e, genelde toparlanıp yükseldiğini görüyoruz demiştim. E, peki bu kapanmanın Amerikan hükümetine maliyeti ne? Bakın arkadaşlar, hükümete maliyeti günlük yaklaşık dört yüz milyon dolarlık bir maliyeti var. Büyük bir maliyet. E, bu kapanmayla birlikte gece yarısından itibaren A B D hisse senedi vadeli işlemleri düşüşle işlem gördü. Bakın, e, Dow Jones, e, sıfır virgül otuz altı, S and P beş yüz sıfır virgül kırk yedi ve Nasdaq sıfır virgül elli iki düşüş yaşadı. on yıllık hazine tahvil getirileri bir baz puandan daha az düşüşle yüzde dört virgül on beşe geriledi. iki yıllık, e, tahvil getirisi de, e, yüzde üç virgül altmış bir seviyesinde, e, sabit kaldı. Dolar da arkadaşlar, e, bir Ekim saat, e, sıfır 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 birde sıfır virgül sıfır üç dolarlık bir düşüşte yaşadı, e, kapanmanın ardından. E, peki bu hükümet kapanması ne kadar sürecek? E, bakın, e, biliyorsunuz Amerika'da bu tip durumlar olduğu zaman, e, bahis oynanıyor üzerine. E, Kalshi kapanışın dokuz buçuk gün sürmesi ihtimalini fiyatlandırırken kapanışın beş günden fazla sürme ihtimalini yüzde seksen bir, on günden fazla sürmesi ihtimali ise yüzde elli dokuz olarak, e, görüyor. Polymarket'te kapanışın on ile yirmi dokuz gün sürme ihtimalini yüzde kırk dört, e, yüzde yirmi altı, yüzde yirmi altısı ise dört ve dokuz gün arasında, e, kapanmaya bahis oynamış durumda. E, Yönetim ve Bütçe Ofisi Başkanı, e, Russell Vought Salı günü yaptığı açıklamada kapanmanın süresinin tahmin etmesinin zor olduğunu gösteriyor. E tabi şimdi Amerika'da, e, kapanma süresinin, e, Ne kadar olduğunu kestirmek zor ve bu kapanma süresi uzarsa da biz daha bunu dünkü videomuzda da söylemiştik. Ee, bizim buradaki en önemli noktamızdan birisi federal hükümetin kapanması neyi etkiliyor? Açıklanacak olan e, verilerin açıklanmamasını etkiliyor. Dolayısıyla Amerika'da hükümet kapanması e, verileri geciktirdiği için de e, Fed'in burada verilmiş olacağı kararlar erteleniyor. Dolayısıyla da burada hisse senetleri endeksi geriye geliyor. Peki bu e, hükümetin kapanması e, neye yaradı diye sorarsanız altına yaradı. Zaten biz bunu dünkü videomuzda da söylemiştik. Eğer bir hükümet kapanması gerçekleşirse altın burada tekrardan bir yükselişe geçer dedik. Bakın haberimizde de zaten A B D'nin hükümetin kapanmaya başlamasıyla altın yeni bir rekor seviyeye ulaştı. Ee, bakın üç bin sekiz yüz yetmiş beş dolarlık rekor seviyeye altın ulaştı. Gece boyunca da artış gösterdi. Ee, bir de buradaki bizi etkileyecek noktalardan bir tanesi şu demiştik. Çalışma İstatistikleri Bürosu bu haftanın başında bir kapanma durumunda ekonomik verilerin yayınlanmasının durdurulacağını açıkladı. E, burada da bizim için önemli olan Cuma günü açıklanacak e, tarım dışı istihdam raporunu da bu kapsıyor. Yani Fed'in bir sonraki e, e, faiz indirimine karar vermesinde bu önemli bir veri noktasıydı bizim için. E, kapanmanın iki hafta sürmesi durumunda da önümüzdeki tüketici fiyat endeksi ve üretici fiyat endeksi verilerinin de gecikmesi söz konusu olabilir. Altının yükselişte olduğunu belirtmek gerekir tekrardan. E, Eylül ayında Ocak iki bin on ikiden bu yana en iyi aylık yüzdelik artışını tamamladı. Yılbaşından bu yana da altın yüzde kırk yedinin üzerinde bir artış kaydederek bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan bu yana en büyük yıllık artışını kaydetme yolunda ilerliyor. Ee, dediğim gibi Goldman Sachs zaten Merkez Bankası'nın e, güçlü yapısal talebi ve Fed'in gevşemesiyle e, bu E T F'lerin talebinin zaten desteklendiğini ve iki bin yirmi altı ortalarında ise bakın Goldman Sachs iki bin yirmi altı ortasında e, altının dört bin dolar hedefine onsunun ulaşacağını da zaten e, belli etmişti. Umarız e, en kısa sürede bu çözülür. E, kapanma uzun sürmez. Çünkü kapanmalar ne kadar uzun sürerse bu Amerikan borsaları için e, sıkıntılı bir durum. E, en kısa zamanda çözülmesini umut ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Kanalıma abone olup destek verirseniz sevinirim. Herkese iyi günler dilerim. Allah'a emanet olun.